Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizi uyarıyor. Herkes kardeşinin dini üzeredir, arkadaşının dini üzeredir. Öyleyse kimi dost edindiğinize bir bakın bakalım. Sizin dostluklarınız, sizin arkadaşlıklarınız size Allah'ı hatırlatan, sizi Allah'a yakınlaştıran, Allah'ı ve ahiret gününü size hatırlatan dostluklardan mıdır? Yoksa size Allah'ı unutturan, Allah'ı ve ahiret gününü, Allah'ı zikretmeyi unutturan arkadaşlıklardan mısın? Kişi bir baksın bakalım kimi dost edinmiş. Kardeşlerim, insan çok çabuk etkilenen bir yapı, bir fıtratla yaratılmıştır. Gördüğü, duyduğu ve müşahede ettiği şeylerden insan hemen etkilenir. Bir insan ben işte falancayla oturuyorum, falancayla gezip dolaşıyorum ama çevremden etkilenmiyorum. Böyle bir şey mümkün değildir. İnsanın gezip dolaştığı, beraber vakit geçirdiği çevresinden etkilenmemesi mümkün değildir.